Yüksek Seçim Kurulu 31 Mart 2024 Pazar günü yapılacak mahalli idareler genel seçimlerine katılacak olan siyasi partilerin oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesiyle ilgili kura çekimini gerçekleştirdi.
31. sıra Milliyetçi Hareket Partisi.
Seçime girecek 35 partinin yer alacağı pusulada siyasi partilerin temsilcileri kura ile oy pusulasındaki yerlerini belirledi.
Evet, Şehzade Demir Bey buyurun.
31 Mart mahalli idareler seçimlerinde oy pusulasındaki sıra şu şekilde olacak. 1. sırada AK Parti, 2 İyi Parti, 3 Sol Parti, 4 Büyük Birlik Partisi, 5 Memleket Partisi, 6 Anavatan Partisi, 7 Demokratik Sol Parti, 8 Yeniden Refah Partisi, 9 Halkların Eşitlik Demokrasi Partisi, 10 Türkiye Komünist Partisi, 11 Anadolu Birliği Partisi, 12 Zafer Partisi, 13 Halkın Kurtuluş Partisi, 14 Türkiye Komünist Hareketi, 15 Bağımsız Türkiye Partisi, 16 Gelecek Partisi, 17 Yeni Türkiye Partisi, 18 Cumhuriyet Halk Partisi, 19 Emek Partisi, 20 Hüdapar, 21 Hak ve Özgürlükler Partisi, 22 Ocak Partisi, 23 Adalet Birlik Partisi, 24 Demokrat Parti, 25 Güç Birliği Partisi, 26 Millet Partisi, 27 Milli Yol Partisi, 28 Adalet Partisi, 29 Genç Parti, 30 Aydınlık ve Demokrasi Partisi, 31 Milliyetçi Hareket Partisi, 32 Türkiye İşçi Partisi, 33 Demokrasi ve Atılım Partisi, 34 Saadet Partisi, 35 Vatan Partisi.
Evet, Millet Partisi.